Merhaba arkadaşlar. Bugün erik sirkesi yapıyorum. Çok eriğimiz vardı. Bunları değerlendireyim dedim.
Önce erikleri bir güzel yıkadım. Sularının süzülmesini bekledim.
Bidonumuzun 1/3'ü kadar erik koydum. Ve bunu önce güzelce elimle ezeceğim. Çok yumuşamışlar. Daha çabuk olsunlar diye elimle ezersem daha kolay, daha hızlı olurlar. Onun için iyice ezeceğim. Sonra içerisine 2 yemek kaşığı şeker ve 1 yemek kaşığı
iri saramura tuzu koyacağım.
Eriğimizi karıştırdım. Şimdi tuzumuzu koyalım. Şekerimizi koyalım. Şöyle tekrar bir alt üst edip iyi karıştırayım. Şimdi suyunu ilave ediyorum. Biraz daha su alacak. Bir su bardağı da sirkem vardı. Bu da el yapımı sirke. Ariş sirkesi. Bundan ilave ediyorum. Biraz daha su ihtiyacım var. Evet, bu kadar yeter. Şimdi güzelce bir karıştırıyorum. Bunu her gün
bir hafta kadar
günlük karıştıracağım. Üzerine tülbent örteceğim. Bir ay sonra da olmuş oluyor. Ve süzüyorum ve posasını atıyorum. Her yerde kullanıyorum. Ben hamur işlerimde bile sirke kullanıyorum. Sağlık için çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Mutlaka deneyin. Çok faydalı bir sirke. Çok güzel, çok lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Yaklaşık bir ay kadar önce kurduğum erik sirkesi olmuşlar. Bayağı tadına baktım. Bayağı keskin ve tam kıvamında bir lezzet olmuş. Hatta üzerine ben daha önceden biraz sirke koymuştum. Üzerine de sirke anası oluşmuş. Bak şu anda kaçırdım. Neyse, onu yine alırım. Şunda da görmüştüm.
Şu sirke anası oluşmuş. Bu asıl sirkenin çok güzel olduğunu ve çok keskin olduğunu işareti oluyor. Normal sirkede de katabilirsen ona da sirke oluşuyor. Şimdi süzüyorum. Süzdükten sonra suyunu da başka petlere doldurmak istiyorum. Bakın. Bakın sirke anası nasıl oluşmuş. Benim sirkelerim gerçekten bir harika oluyor. Çok seviyorum. Çok güzel oluyor. Süzdürdüğüm sirkeyi şimdi pet şişeye dolduruyorum. Ben sirkeyi çok fazla yaptığım için süzgeçte süzdürmek bayağı zor oldu. Onun için bir tülbent bez torbaya doldurdum ve orada daha çabuk süzüldü. Torbaya doldurduk. Süzülen sirkeleri şimdi pet şişelere doldurarak buradan ihtiyacım olduğu sürece kullanmaya devam edeceğim. Tadı o kadar lezzetli ki, o kadar güzel ki mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bu bir erik olmak zorunda değil. Herhangi bir meyvelerden, istediğiniz meyvelerden sirke yapılabiliyor. Arı doğal, içinde hiçbir şey yok. Katı maddesi yok. Ayırmış olduğum yine eriğimden çıkan mayamdan da bir parça koymak istiyorum. Bunlar çok lezzet veriyor. Evet arkadaşlar, bu kadar. Sizin de denemenizi isterim. Beğenip beğenmediğinizi, nasıl olduğunu sizin de yaptığınızı mutlaka öğrenmek isterim.